Arkadaşlar, Rainbow Six Mobile biliyorsunuz bugün 3 Mayıs tarihi itibariyle alfa test sürümüne sahip olacak. Yani çıkışı olacak. Alfa test sürümü çıkışı olacak. Sadece Android cihazlarda. Tabii ki arkadaşlar, önceden açıklanana göre mail adresleriyle kayıt olanlara, ön kayıt yaptıranlara mail gidecek ve o mailler üzerinden indirip oynayabilecekler arkadaşlar. Ama tabii ki durum böyle mi? Şimdi bunu sizlere anlatmak istiyorum. Ekranlarınıza gelen bir tane video var. Bu videoda görebileceğiniz üzere arkadaşlar, Rainbow Six Mobile'in kapalı alfasına giriş ekranını görüyorsunuz. Bu ekranda Facebook ve Google Play Store, aynı zamanda arkadaşlar guest, yani guest ziyaretçi hesabıyla oyuna girilebileceği görülüyor. Tabii ki durum böyle ve aynı zamanda arkadaşlar, Rainbow Six Mobile'in Discord sunucusunda tartışılan bir konuya göre de bir tane YouTuber oyunun APK linkini başka biriyle paylaşmış ve o paylaştığı kişi de herhangi bir kayıt olmaya gerek duymadan arkadaşlar ziyaretçi olarak giriş yapabildiğini söylüyor. Tabii ki ne kadar doğru bilmiyorum. Sizlere bu haberi vermek istedim. Rainbow Six Mobile bugün çıkıyor arkadaşlar, kapalı alfası. Bir şekilde APK'sını elimize geçirdiğimizde sizlerle paylaşacağız. Ve bir şekilde VPN'e gerek kalmadan ziyaretçi hesabıyla da giriş yapılabilirse bunu da video olarak çekip sizlere duyuracağız. Kısa bir bilgi vermek istedim arkadaşlar. Şimdilik haberimiz bu kadar. Çıkışını bekleyelim. Bugün yeni bir videoda gelebilir.